Herkese merhaba arkadaşlar, ben Togzilla ve merak ettiğiniz sorulardan başlıkta yazanla başlayarak birkaç tanesini yanıtlayacağım ve aynı zamanda Tito kardeşimin bana yollamış olduğu minik bir, minik de değil aslında da bir hediye kutusunu açacağım bir video. Hepiniz hoş geldiniz. En önemlilerinden biriyle başlayalım isterseniz arkadaşlar. Wild Rift emülatörde oynamak yasak mı ve Riot bu konuda ne söylüyor? PUBG Mobile başta olmak üzere mobil oyunların bir de bilgisayarda oynanan tarafı var. Emülatör tarafı var ve PUBG Mobile emülatörde inanılmaz fazla sayıda oynanıyor ve emülatörde telefondakinden çok daha avantajlıyız. Bundan dolayı PUBG Mobile'ı emülatörden oynayanlar yalnızca emülatördekilerle karşılaşıyor. Hatta direkt olarak Tencent'in kendi resmi bir şekilde başka emülatörler en azından buradan pay kapmasın diye çıkartmış olduğu bir Game Loop'tu galiba. Emülatörü bile var. Gel gelelim bizi daha çok ilgilendiren konuya. Wild Rift. Wild Rift biliyorsunuz telefona çıktı ve aynı zamanda bazı emülatörlerin ana sayfasında en yukarıda şu anda bulunuyor. Wild Rift'i emülatörlerden oynamak serbest mi? Bu ekranıma geçip burada anlatmak istiyorum size. Arkadaşlar, BlueStacks'i öyle temsili indirdim. Çok kullanmıyorum ama kurdum ve ana sayfamda en üstte ilk gördüğüm şey Wild Rift oldu. Ve buradan direkt tıklayaraktan Wild Rift'i indirmeye anında başlayabiliyoruz bile. Riot'la geçen günlerde biliyorsunuz bir videoda da söylemiştim. Bir soru cevap toplantısı oldu. Sizden aldığım soruları orada sordum. Hatta bazı yanıtları da bir iki video öncesinde sizlerle paylaştım. Hala da sorular sormaya devam edebiliyorum. Ondan dolayı Riot'a sormak istediğiniz sorular varsa aşağıda yorumlardan yazarak burada beni aracı olarak kullanabilirsiniz. Haberiniz olsun, böyle ara ara toplu bir şekilde soru cevap videoları için merak edilen şeyleri yanıtladığım videolar yapacağım. Neyse, uzatmıyorum. Wild Rift'i emülatörlerden oynamak yasak mı değil mi? Wild Rift'i emülatörlerden oynamak tamamen serbest arkadaşlar. Bu sizi şu anda şaşırtmış olabilir. Dalga geçtiğimi düşünüyor olabilirsiniz. Yok ya, ne alaka, oyun telefona çıkmış oyun, Riot banlıyor falan da diyebilirsiniz ki hatta birkaç tane Türk canlı yayıncıyı izlediğimde Wild Rift'i emülatörden oynamanın yasak olduğuna dair bir dedikodu ortaya çıkmış. Bu herhangi bir şekilde Riot onaylı bir bilgi değil. Direkt olarak Wild Rift'in Avrupa yetkilisinden almış olduğum yanıt bu. Wild Rift emülatörlerde tamamen serbest. Emülatörde oynamaya dair herhangi bir ceza bulunmayacak, banlanmayacak ve buna karşı bir engel de getirilmeyecek şeklinde bir yanıt geldi. Burada benim en çok merak ettiğim şey şu. Wild Rift'i oynayanlar, bilgisayardan oynayanlar, telefondan oynayanlarla aynı sunucuda eşleşecekler. Buna dair başka bir açıklama yok çünkü hani emülatör vs emülatör eşleşmesi gibi bir açıklama gelmedi. Ve bilgisayardan oynayanlar, biliyorsunuz bu emülatörlerin her türlü en ince ayarına kadar yapılabiliyor. Bilgisayardan oynayanlar olur da bir şekilde telefondan oynayanların önüne geçerse nasıl bir ortam ortaya çıkarır bilmiyorum. Telefon için yaratılmış bir oyun bir anda bilgisayar oyununa dönebilir. Ama Riot'un bu konudaki açıklaması da şu. Wild Rift telefon için ve parmakla oynamak için tamamen geliştirilmiş bir oyun. Bütün ayarları, bütün her şeyi elle ve parmakla oynamak için geliştirildiği için bilgisayardan oynayanlar asla telefondan oynayanların önüne geçemeyecekler. Her zaman daha dezavantajlı olacaklar. Bu yüzden biz de buna herhangi bir engel veya herhangi bir blok getirmiyoruz. Bu da böyledir dediler. Mantıken bir şirket olarak bakarsan oyuncu sayısının yüksek olması onlar için daha iyi. Ondan dolayı telefondan oynayanlar eğer daha geri planda kalmayacaksa, daha ezik kalmayacaksa bence bunda bir sorun yok. Ama merak ettiğim şey şu. Emülatörle alakalı daha çok bilgisi olanlara soruyorum özellikle. Yorumda yazarsanız sevinirim. Gerekli ayarları yaparsak telefonda oynadığımızdan daha kolay olur mu bilgisayarda? Çünkü koskocaman bir ekrana bakıyor olacağız. Klavye mouse'la oynuyor olacağız. Hani küçük bir ekranda ve ısınma problemleri, telefon fiyatları, pahalılıkları, şunlar bunlar tamamen ortadan kalkmış olacak. Ortalama bir bilgisayarın bile oynatabileceği bir oyun sonuçta bu. Herkes rahatça emülatörden oynayabilecek. İndiren herkes oynayabilir. Ama ayarlar olarak öne geçme ihtimalleri var mı? Bunu size ben sormak istiyorum. Çünkü çok emülatör detayı, ayarı bilen bir insan değilim. Sizden merak ettiğim bir şey bu. Burada bayağı en üste koymuşlar. Oyun merkezinde koskocaman bir şekilde Wild Rift'i indirebilirsiniz diye eklemişler. Umarım emülatörler telefonun önüne geçmez de adil bir platform olmaya devam eder Wild Rift. Yoksa muhtemelen PUBG Mobile'da gerçekleşmiş olan gibi bir mobil oyunu bilgisayar ve mobil olarak tekrar bir ikiye bölmeleri gerekebilir. En azından server paylaşımı olarak ikiye bölmeleri gerekebilir. Bu birazcık benim kafamı karıştırmıştı ve bu sorunun yanıtı da bu şekilde arkadaşlar. Bununla alakalı ne düşünüyorsunuz? Aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. Bir diğer önemli sorumuza gelecek olursak o da Huawei cihazlarda Play Store yok. Huawei'nin kendi store'u var. Yorumlardan gelmiş olan bir soruydu. Bu oyun Huawei cihazlarda oynanabilecek. Ben bunu kendim araştırdım ve Huawei'nin geliştirici forumlarında kendi geliştiricilerinin yazmış olduğu bir paylaşım buldum. Dedikleri şey şu: Riot Games'te biz zaten anlaşmalı bir şekilde şu anda çalışıyoruz. Oyun Play Store'da var ama aynı zamanda bizim store'umuzda da olacak. Benim bir Huawei cihazım olmadığı için şu an kontrol edemiyorum ama Huawei cihazı olanlar yorumlardan yazarsa şu anda oyunu indirip indiremediğinizi, ikincisi de oyunun ne kadar stabil çalıştığını yorumdan yazarsanız sevinirim. Beraber bilgi paylaşımı yapmış olalım bu konuda da. Eğer şu an gelmemiş olsa bile oyun kesinlikle gelecek. Ondan da ben size haberdar etmiş olayım. Evet, hediye kutumuza geldik arkadaşlar. Şöyle gözünüzün önünde ilk kağıdını da yırtıyorum. Bunun ve beraber açacağız. Evet. Ve açtık. Şimdi böyle bir kutu. Sizle beraber ilk defa görmek istiyorum. Şurada mavi bir kulp var ama bu çekilmiyor. Şöyle buyurun arkadaşlar. Aha. Aa, bu eski oyuncaklar gibi ya. Şöyle oyuncak defterler var ya, şöyle açılıp kapananlar. Güzel yapmışlar ha. Şık yapmışlar. Bunu ben şu arkadaki vitrine koyarım. Macera ellerinde diye bir paylaşımla beraber. Peki bu nereden açılacak? Bu kutu nereden açılacak abi? Şuradaki ip onun için mi acaba? Böyle açtık. Tutayım. Evet, içinden bir çekmece çıkıyor. Kapanmıyor bu arada çekmece açılırken. Biraz zor yapmışlar. Hah. Tamam. Böyle bir kutu. İçinde 3 tane zımbırtı var. Macerayı istediğin yere taşıma vakti geldi. Wild Rift çıkıyor. Cartçurt. Evet, böyle bir kağıt. Bu anladığım kadarıyla bir power bank ve adamın kafasını yarabilecek boyutta bir power bank. Kaç miliamper? 20.000 miliamper, 3.7 volt, kaç watt? 74 watt'a kadar da destekliyor. Oha. Hızlı şarj destekleyen bir power bank yollamışlar. Markası yazıyor mu üstünde? Markası da Redmi'ymiş. Redmi'nin şeyini yollamışlar. Güzel abi, iyi.
Onun için bir tane minik kablo yollamışlar. 0 yollamışlar hatta bunu Type-C 3.0, güzel, iyi. Burada bir tane daha Type-C USB kablo var. Burada da şöyle Wild Rift yazan biz. Bunun devamında bir şey var mı? Bunun arkası boş. Aynen. Gerisi kağıt, karton falan filan. Bunun gerisi boş. Bunu şöyle bırak. Bir diğer zımbırtımız da bu. Şöyle. Evet. Işıkları yanıp sönen kablosuz kulaklık galiba bunlar. AirDots gibi bir şey mi bu? Valla bunun markası ya yazmıyor ya da çok o kadar küçük yazılar var ki anlamadım. İki tane de şöyle sağdan soldan takıştırıp kullanmalık. Güzel abi, iyi. Kablosuz kulaklık telefon için. Yoktu benim telefon için kablosuz kulaklığım. Almıyordum böyle bir şey hiç. Bu da olmuş oldu. Güzel. Teşekkürler Riot kardeş. Eyvallah. Güzel hediye yani. Bence tam kapanmıyor lan bu. Heh, kapat. Güzel. Teşekkürler Riot. Evet, emülatörle alakalı ilginç yanıtı gördükten ve duyduktan sonra söylemek istediğim bir şey daha var. Emülatör üzerinden ben de kurup sizlere test videosu hazırlayacağım. Onu da buradan söylemiş olayım. Arkadaşlar teşekkür ediyorum izlediğiniz için. İleriki günlerde emülatörle alakalı deneyimlerimi de sizle paylaşacağım. Videoya beğeni atmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.